Bugünkü menümüzde gördüğünüz gibi ezogelin çorbamız, patlıcan musakkamız, biber kızartmamız, şehriyeli pirinç pilavımız ve son olarak tahinle süslediğimiz Kemalpaşa tatlımız var. Evet, tatlımız tam yirmi dakikadır ocakta kaynıyor, görüyorsunuz. Ben hiç karıştırmadım. Ee, koyduğumdan beri ilk defa karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şişti. Şöyle bir tane göstermek istiyorum. Kabardılar. Çok güzel oldular, tam kıvamında. Şimdi ben ocağımı kapatacağım. Elektrikli ocak olduğu için bu şekilde tenceremin kapağını da kapatarak bir beş on dakika kadar ocağımın üzerinde bırakacağım tatlımı. Evet, ilk tarifimizle başlıyoruz bugünkü hazırlığımıza. Gördüğünüz gibi oldukça pratik, kolay ve hazır bir tatlı yapacağız bugün. Kemalpaşa tatlısı. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir paket Kemalpaşa tatlısı, yedi yüz elli gram şeker, yaklaşık dört dört buçuk su bardağı civarında tutuyor. bir litre su ve ben üzerine dökmek için bir yemek kaşığı kadar tahin kullanacağım. Siz cevizle süsleyebilirsiniz. Kaymak, krem şantiyle de süsleyebilirsiniz. Şimdi hemen tatlımızın yapımına geçiyoruz. Dediğim gibi yapımı oldukça kolay bir tatlı. Hemen yedi yüz elli gram şekerimi böyle gördüğünüz gibi beş litrelik büyükçe bir tencerenin içerisine döküyorum. Üzerine bir litre suyumu ekliyorum. Şöyle birkaç dakika karıştırarak şekerimin erimesini sağlıyorum. Evet, biraz karıştırdım. Şekerimi erittim ve tenceremin kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Evet, kaynamış olan suyumuzun içerisine yavaşça Kemalpaşa tatlılarımızı bırakıyoruz. Şöyle bir kez ben baştan e, tatlılar sertken şöyle hafif şerbete batırıp çıkarıyorum. Daha sonra hiçbir şekilde kaşık batırmadan, eğer çok e, zorda kalıp kaşık sokmak zorunda kalırsanız mutlaka tahta kaşık sokun tatlınızın içerisine. Bu şekilde altını biraz kısıyorum. Orta ateşte tam yirmi dakika kaynatacağım. Bu tatlıların hepsi şişecek, yumuşayacak. Ondan sonra ocaktan alacağım. Evet, tatlım gördüğünüz gibi ocağın üzerinde kendini artık iyice çekti. Şimdi hemen şu şekilde dikdörtgen borcama döküyorum ben. Siz dilerseniz daha geniş bir tepsiye de dökebilirsiniz. Aynen bu şekilde şerbetiyle birlikte tatlımı genişçe bir tepsiye, borcama döküyorum. Şerbeti artık iyice çeksin diye kenarda hem soğuyacak hem de şerbetini çekecek. Tatlımız kenarda pişerken biz de hemen ana yemeğimizin yapımına geçeceğiz. Patlıcan musakka yapacağız bugün. Ben patlıcan musakka yaparken hem patlıcan hem patates kullanıyorum. Siz sadece patlıcanla da yapabilirsiniz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir kilo patlıcan, altı adet patates, iki yüz elli gram kıyma, bir adet charleston biber ya da kıl biber, bir adet orta boy soğan, üç tane domates, iki adet sarımsak, iki üç yemek kaşığı domates püresi kullandım ben. Siz dilerseniz bir yemek kaşığı domates salçası da kullanabilirsiniz. Baharat olarak da şöyle tuz, karabiber, kimyon, tatlı kırmızı toz biber ve nane kullandım ben. Siz dilediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Ve üzerine doğramak için de iki tane kabuklu domatesim var. Onların kabuklarını soymuyorum. Şimdi hemen yemeğimizin yapımına geçelim. Evet, ilk olarak patlıcanlarımı soymakla işe başlayacağım. Şu şekilde kasenin içerisine tuz koyuyorum. Patlıcanlarımı baştan ayıklayacağım ki tuzlu suda en aşağı bir on beş dakika kadar bekleteceğim. Ve acı suyunun çıkmasını sağlayacağım. Hemen şu şekilde alacalı olacak şekilde, pijamada denilen şekilde soyuyorum kabuklarını. Bu şekilde. Evet. Ve böyle halka halka, biraz kalın kalın halka olacak şekilde doğruyorum ve tuzlu suyumun içerisine atıyorum. Evet, ben bir tanesini size gösterdim. Şimdi hemen diğerlerini hızlı bir şekilde ayıkladım. Şu şekilde yuvarlaklar halinde doğruyorum. Ben biraz kalın kalın doğruyorum dediğim gibi. Siz daha ince de yapabilirsiniz. Böyle doğrayıp hepsini dediğim gibi tuzlu suda bekleteceğim şimdi. Evet, bütün patlıcanlarımı doğradım. Dediğim gibi şöyle üzerlerine bir kez daha tuz serptim. Ve tuzlu suda bekletiyorum. Şimdi hemen hızlı bir şekilde patateslerimi de böyle aynı şekilde yuvarlak yuvarlak halka olacak şekilde doğrayacağım. Ve onları da kararmamaları için hemen suyumun içerisine atacağım. Tabii bu su tuzlu su değil. Normal sade su. Sadece patateslerim kararmasın diye koyuyorum. Evet, patateslerimi de hemen doğruyorum. Evet, bütün malzemelerimi tek tek doğramaya başladım. Şimdi biberlerimi elimden geldiğince ince doğrayacağım ben. Siz dilediğiniz kalınlıkta doğrayabilirsiniz. Şu şekilde. Bütün bu malzemeye ek olarak e, musakkamızın içerisine bir de yarım demet maydanoz girer. Fakat bizim evde çok sevilmiyor maydanoz. O yüzden ben koymayacağım. Siz yaparken mutlaka yarım demet maydanozu da ince ince kıyarak e, yaptığınız iç harcın üzerine harcı ocaktan indirdikten sonra ekleyebil-, ekleyin.
Evet, biberlerimi ince ince doğradım. Onları da kenara aldım. Şimdi hemen iki diş sarımsağımı doğrayacağım. Ben onları da küçük küçük doğrayacağım. Siz dilerseniz böyle halka halka da doğrayabilirsiniz. Ben şöyle dörde bölerek minik minik doğruyorum sarımsaklarımı. Rendeleyebilirsiniz de dilerseniz ya da ezebilirsiniz de. Ben şu şekilde minik minik doğruyorum. Evet, sarımsağımızı da doğradık. Hemen kenara alıyoruz onları. Şimdi sırada soğanımız var. Soğanımı ben e, küçük küçük küpler halinde doğrayacağım. Bu şekilde önce elimde küpleri ayırıyorum. Daha sonra böyle tahtamın üzerine koyarak şu şekilde büyükçe bir bıçakla elimden geldiği kadar küçük küçük doğrayacağım. Siz daha iri, daha küçük de doğrayabilirsiniz. Rendeleyebilirsiniz de, tamamen size kalmış. Evet, soğanlarımı doğradıktan sonra şu şekilde ben bıçağımın arka tarafıyla üzerine böyle vurdura vurdura daha da küçültüyorum soğanlarımı. Ama dediğim gibi siz küp küp doğrayıp da bırakabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, soğanımızı da doğradıktan sonra şimdi son olarak domateslerimizi doğruyoruz. Domateslerimi küp küp doğrayacağım ben. Şu şekilde önce uzunlamasına böleceğim. Daha sonra şöyle küçük küçük olacak şekilde doğrayacağım. Siz dilerseniz rende de yapabilirsiniz. Ya da şişe domateniz, domatınız varsa elinizde ondan da kullanabilirsiniz. Evet, bütün malzemelerimizi doğradık, hazırladık. Şimdi hemen yemeğimizin yapımına geçeceğiz. Ee, bu arada malzemeleri sayarken söylemeyi unuttum. Kızartmak için de bolca sıvı yağ gerekli. Evet, şimdi kızartma tavamızın içerisine şu şekilde bolca sıvı yağ döküyoruz.
Evet, kızartma tavam bu ocakta e, görüyorsunuz. Şimdi diğer ocağa da çok az bir miktar, böyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyduğum tavamı koyuyorum. Bu tavada da e, musakkamın iç harcını yapacağım. Yani üzerine dökeceğim harcı yapacağım. Dilerseniz önce kıymayı, daha sonra soğanı koyabilirsiniz. Diğer, dilerseniz önce soğanı güzelce kavurup üzerine kıymayı ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben önce soğanı koyuyorum ve güzelce kavuracağım şimdi. Bir taraftan patates ve patlıcanlarımı kızartırken diğer taraftan da onu hazırlayacağım. Sıvı yağımın iyice kızmasını bekliyorum. Kızdığı zaman hemen patateslerimi içerisine atacağım ve kızartmaya başlayacağım. Evet, yağım güzelce kızdı. Şimdi önce patateslerimi kızartıyorum. Şöyle yavaş yavaş elimi yakmamaya çalışarak atıyorum kızgın yağımın içerisine. Evet, patateslerim kızardı. Ben her zaman söylerim. Kızartma yaptığım zaman şu şekilde makarna süzgüsünün içerisine alırım kızarttığım malzemeleri. Bu şekilde yağları daha güzel süzülüyor. Siz dilerseniz havlu kağıdın üzerine de koyabilirsiniz. Evet, ikinci posta patatesimi de attım. Ee, bir taraftan onları kızartırken dediğim gibi bir taraftan da soğanlarımı kavuruyorum burada. Hatta yeteri kadar kavrulduklarını düşünüyorum. Çünkü şimdi kıymayla da kavrulacaklar. Hemen içerisine iki yüz elli gram kıymamı ekliyorum. Ve şöyle kaşığımla hafif bastırarak hem kıymamın ezilmesini sağlıyorum, açılmasını sağlıyorum. Hem de soğanlarımın yanmasını engelliyorum. Bu şekilde soğanlarla da karıştırarak. Sarımsakları gördüğünüz gibi baştan atmadım. Çünkü sarımsak çabuk kavrulan bir sebzemiz. O yüzden eğer şimdi atarsam hemen yanacaktır. Bu aşamada kıymalarla birlikte kavrulması için biberlerimi de ekliyorum. Onları da şöyle bir karıştırıyorum. Ve kıymamın yağını salması için, soğanımın, biberimin güzelce kavrulması için orta ateşte bırakacağım şimdi onları.
Şöyle bir düzelttikten sonra tavamın kapağını kapatıyorum. Çünkü e, buharıyla birlikte kıyma hem yağını hem suyunu salacaktır. Eğer açık bırakırsanız kıyma suyunu salmaz, uçar gider. Buharı e, uçarak gider kapağı olmadığı için. O yüzden mutlaka kapatın. Şimdi hemen patateslerimi kızartmaya devam ediyorum. Evet, ikinci posta patateslerimi de aldım. Hemen patlıcanlarımı attım tavamın içerisine. Bu arada diğer tarafta görüyorsunuz kıymam hemen suyunu, yağını saldı. Şöyle bir yine açtım kapağını. Kaşığımın tersiyle bastırarak kıymalarımı hem biraz daha eziyorum, hem iyice soğanları, biberleri karıştırıyorum. Hemen yine kapağını kapatacağım. Birkaç dakika daha kavrulmaya bırakacağım. Bu arada ben de patlıcanlarımı çevireceğim. Evet, kıymam artık gördüğünüz gibi yağını, suyunu iyice saldı. Çok güzel de çözüldüler artık. Biberlerim ve soğanlarım da kavruldu. Şimdi hemen içerisine öncelikle sarımsaklarımı atıyorum. Birkaç dakikada sarımsaklarla birlikte kavuracağım. Sarımsakların hem tadı, kokusu iyice karışsın diye yemeğe. Şöyle karıştırıp güzelce kapağını yine kapatıyorum. Birkaç dakikada sarımsaklarla birlikte kavuracağım. Ben de diğer taraftan patlıcanlarımı kızartmaya devam ediyorum. Evet, sarımsaklarımla da birlikte kıymam güzelce kavruldu. Şimdi artık hemen içerisine siz dediğim gibi dilerseniz bir yemek kaşığı domates salçası da ekleyebilirsiniz. Ben domates püremi, domateslerimi ekliyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Domateslerim de böyle kavrulana kadar, yani sinene kadar bir beş dakikada domateslerle birlikte kavuracağım. Domateslerin de suyunu salmasını bekleyeceğim. Bu arada üzerine bu aşamada baharatlarımı ve tuzumu da atıyorum ki tuz sayesinde domatesler daha güzel suyunu salsın. Baharatların tadı da böyle iç harcıma, kıymama iyice geçsin. O yüzden ben baharatlarımı da baştan atıyorum.
Dediğim gibi şöyle güzelce bir karıştırdım. Hemen kapağını kapatıyorum ve bir beş dakika kadar kavuracağım. Diğer taraftan da kızarmış olan patlıcanlarımı hemen tavadan alıyorum. Evet, patlıcanlarımı da güzelce kızarttım. Şimdi ben tavama biberlerimi koyup kızartacağım. Biz biberleri e, musakkanın üzerinde sevmiyoruz. Ailece biber kızartmasını çok sevdiğimiz için ben musakkanın üzerine biber koymuyorum. Direkt biberleri böyle ayrı bir e, tavada kızartıp ayrı bir tabakta servis ediyorum. Musakkamın üzerine sadece dilimlenmiş yuvarlak domates dilimleri koyuyorum. Şimdi hemen biberlerimi de kızartacağım. Ayrı bir kaba alacağım. Evet, domateslerim de gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde suyunu saldı. Ben hemen şöyle çeyrek su bardağı kadar sıcak suyu koyuyorum. Güzelce bir karıştırıyorum. Ve yeniden kapağını kapatarak suyunu tamamen çekene kadar pişiriyorum şimdi iç harcımı. Diğer taraftan da dediğim gibi biberlerimi kızartmaya devam ediyorum. Evet, patlıcanlarım, patateslerim kızardı. Biberlerim bir taraftan tavada kızarmaya devam ediyor. Şimdi ben dediğim gibi tencerede yapacağım musakkamı. Şöyle genişçe ve derince bir tencere alıyorum. Bu arada sosum da pişti. Kenarda hazır bekliyor. Şu şekilde patlıcanlarımı bir sıra halinde tenceremin tabanına diziyorum. Siz eğer tencerede değil de fırında yapmak istiyorsanız ya fırın tepsinizi kullanın ya da borcam kullanın. Kullandığınız kalıbın tabanına da aynen bu şekilde bir sıra patlıcan dizin. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi bir sıra patlıcanımı dizdim. Hemen üzerine yapmış olduğum kıymalı harçtan şöyle bir kaşık yardımıyla gezdiriyorum. Yemeğinizin miktarını arttırıp azaltabilirsiniz dediğim gibi. Hemen kıymalı iç harcımın üzerine kalan patlıcanlarımı ve patateslerimi sıralayacağım şimdi yine. Bu şekilde iki kat, üç kat malzemenizin yettiği kadar üst üste sıralayın. Dediğim gibi aynı işlemi fırın kabınızda da yapacaksınız.
Yani fırında farklı olmuyor. Onda da bu şekilde dizeceksiniz. Ve iç harcını koyacaksınız üzerine. Patlıcanlarım bu kadar yetti. Ben şimdi hemen patateslerle devam edeceğim. Dediğim gibi biz patatesli sevdiğimiz için patates de koydum ben. Dilerseniz sadece patlıcanlı da yapabilirsiniz. Evet, ben yemeğimi hazırladım gördüğünüz gibi. Güzelce bir sıra patlıcan, bir sıra kıyma, bir sıra e, patates olacak şekilde üst üste dizdim. Şimdi içerisine bir su bardağı kaynar su koyacağım. Ama gördüğünüz gibi kaynar suyumu önce iç harcımı hazırladığım tavaya koyuyorum ve şu şekilde içindeki yağı, tuzu, baharatı iyice alması için böyle tavamın dibini sıyırdım. Yemeğimin üzerine koydum. Şimdi artık yemeğim hazır. Kapağını kapatacağım. E, kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte on beş dakika kadar daha pişireceğim. Daha sonra ocaktan alıp servis yapacağım. Evet, tatlımız hazır. Musakkamız tencerede pişiyor. Biberlerimiz kızardı. Şimdi sırada ezogelin çorbamız var. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir su bardağı kırmızı mercimek, bir buçuk yemek kaşığı bulgur, bir buçuk yemek kaşığı pirinç, bir soğan, bir diş sarımsak, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı domates salçası, sekiz su bardağı su veya tavuk suyu, baharat olarak da tuz, karabiber, kimyon, nane ve tatlı kırmızı toz biber kullandım ben. Ayrıca e, çorbamızı ocaktan aldıktan sonra içerisine sıkmak için yarım da limon suyumuz olacak. Evet, öncelikle tenceremizin içerisine sıvı yağımızı koyduk. E, ve minik minik doğradığımız soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı ekliyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Mutlaka elinizden geldiği kadar e, minik doğrayın. Rendelemenizi tavsiye etmiyorum. Doğrama daha güzel oluyor çorbanın içerisinde. Hemen kavuracağım şimdi ben soğanlarımı. Soğanlarımız biraz öldükten sonra üzerine sarımsaklarımızı da ekliyoruz. Ve onlar da kavrulana kadar şöyle güzelce kavuruyoruz. Soğan ve sarımsağımız güzelce kavruldu. Şimdi hemen içerisine domates salçamızı koyuyoruz. Ve güzelce kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Ben dolu dolu bir yemek kaşığı koydum. Bu arada e, pirinç ve bulgurumu şu şekilde göstermek istiyorum size. Kırmızı mercimeğimi sadece yıkayıp süzdüm fakat pirinç ve bulguruma iki su bardağı su koyarak, sıcak su koyarak küçük bir tencerede suyunu çekene kadar pişirdim onları. Pirincin o ilk nişastasının gitmesi gerekiyor. Ayrıca da e, çorbada çok tıkır tıkır kalmaması için baştan da bir pişirme işlemi uygulamış olduk. Yani mutlaka iki su bardağı suyla pirinç ve bulgurunuzu pişirip suyunu süzün, çorbanızı öyle ekleyin.
Evet, salçam güzelce kavruluyor. Evet, güzelce kavrulmuş olan salçamın üzerine sekiz su bardağı sıcak su ekliyorum. Ve kapağını kapatarak kaynamaya bırakıyorum. Evet, kaynayan çorbamızın içerisine kırmızı mercimek, pirinç ve bulgurumuzu şöyle yavaşça ekliyoruz. Ve son olarak tuzumuzu, baharatlarımızı da ekliyoruz. Şöyle güzelce bir karıştırıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız e, orta ateşte en aşağı yarım saat ile kırk dakika arasında kaynaması gerekiyor. Zaten malzemelere baktıkça kendiniz de e, pişip pişmediklerini anlarsınız. Şimdi çorbamı kaynamaya bırakıyorum ben. Evet, çorbamız da ocakta pişerken biz hemen pirinç pilavımızı yapmaya başlayalım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, bir, ben bir buçuk su bardağı pirinç kullandım. Siz dilediğiniz miktarda arttırıp azaltabilirsiniz. Yarım çay bardağı tel şehriye ya da arpa şehriye de koyabilirsiniz. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz ve ben bulyon kullanıyorum. Mutlaka et bulyon koyarım. E, o isteğinize kalmış, eklemeyebilirsiniz de. Hemen pilavımızın yapımına geçelim. Bu arada sıcak su olarak da e, ne, bire bir buçuk ölçü kullanıyorum ben. Yani bir bardak pirinç koyduysanız bir buçuk bardak sıcak su koymanız gerekiyor pilavınıza. Şimdi hemen e, tenceremi ocağıma koydum ve önce tereyağını ekliyorum. Ardından sıvı yağımı da döküyorum ve tereyağım eriyene kadar bekliyorum. Evet, hemen erimiş olan yağımızın üzerine şehriyelerimizi atıyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Evet, güzelce kavrulmuş olan şehriyemin üzerine pirincimi ekliyorum. Bu arada pirincimi bolca yıkadım ben. E, o bulanık suyu gidene kadar yıkadım. Siz de mutlaka öyle yapın. Duru su akıncaya kadar mutlaka yıkayın. Şöyle hemen üzerine tuzumu da atıyorum. Tuzumu bu aşamada ekliyorum ben. Tuzla birlikte kavuruyorum yani baştan. Şimdi bir kez tuzla birlikte karıştırdıktan sonra bir daha karıştırmadan şu şekilde bırakıyorum ve kavrulmasını bekliyorum pirincimin. Evet, iyice kavrulmuş olan pirincimizin üzerine sıcak suyumuzu ekliyoruz.
Bu arada ben bulyonumu sıcak suyumun içerisinde eriterek kattım. Tuzumu da zaten atmıştım. Şimdi ocağımın altını kıstım. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve pilavım suyunu çekene kadar pişireceğim. Evet, bugünkü Ramazan menümüzü de hayırlısıyla yetiştirdik. Patlıcan patates karışık musakka, şehriyeli pirinç pilavı, ezogelin çorbası, biber kızartması ve son olarak Kemalpaşa tatlısı. Rabbim oruçlarınızı kabul eylesin. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet şifa olsun.